Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde eti puf nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarif videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor arkadaşlar. Bu tarifi gerçekten çok istemiştiniz, çok ısrar ettiniz ve bomba tarif sonunda geliyor. Dışarı çıkmıyoruz. Ben malzemeleri daha önceden almıştım. Evimde mevcut olan malzemelerden kullandım ve şimdi malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifi yapmaya geçiyorum. Malzemelerim bu kadar. Başta eti pufun tadımını yapacağım. Daha sonra yapılışına geçeceğim. Böyle eti pufu göstereyim. Bu Hindistan cevizli olanı. Ben Hindistan cevizi olanın böyle tadına bakacağım. Tadımını yapacağım. Şöyle şuradan açıyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle tamamını açtım. Şöyle göstereyim. Böyle yumuşacık. Şuna bakın, mis gibi ya. Kıvamı çok güzel. Bu iki aşamalı bir tarif olacak. Alt kısmı bisküvisi, üst kısmı da marshmallow'u. Marshmallow'u orijinal marshmallow yapacağım bu sefer. Marshmallow'un üzerinde de şöyle görüyorsunuz Hindistan cevizi var. Şimdi şöyle tutuyorum ve tadımını yapacağım. Şöyle devam ediyorum. Gerçekten bu atıştırmalık olarak çok başarılı bir ürün bence. Yumuşacık böyle marshmallow'u, bisküvisi de yumuşak. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Dediğim gibi iki aşamalı bir tarifti. Birinci aşaması olan bisküvisini yapmaya geçiyorum şimdi de. Bir karıştırma kabının içerisine böyle 3 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bunun oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yarım çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. 2 su bardağı un var. Bunu da ekliyorum karıştırma kabına. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ var. Sıvı yağ da ekliyorum. 1 paket vanilin var. Vanilin ekliyorum. Vanilya aromasını iyice hissetmek istiyorsanız, ki benim yediğimde de vanilya lezzetini alıyordum zaten. Şöyle vanilya özünden yarım çay kaşığı kadar ekliyorum. Şöyle tutuyorum ve kaşığın üzerine şöyle bir parça, bu kadar eklememiz yeterli olacak. Ben bunu internetten almıştım ve uzun süredir de kullanıyorum zaten, görüyorsunuzdur videolarda. Bunu 45-50 TL'ye almıştım. Yarısı bile bitmedi zaten gördüğünüz gibi. Bunu metroda da bulabiliyorsunuz. Metroda da mevcut. Bir adet yumurtam var. Yumurtayı da kırıyorum, içerisine ekliyorum. Malzemelerim bu kadar. Tek hamur haline gelene kadar bunu iyice yoğuruyorum. Tek parça haline gelmesi gerekiyor. Homojen bir kıvama gelmesi gerekiyor. Onun için tüm malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor ve iyice karıştırmamız gerekecek bu şekilde ve iyice yoğuruyoruz. Bunu 2 dakika boyunca yoğurdum. Şu kıvama bakar mısınız ya? Ne kadar güzel oldu. Muhteşem oldu ya. Hamurumuz hazır. Tam böyle homojen kıvama getirdim. Şu güzelliğe bakın ya. Şöyle bastırıyorsunuz, mis gibi. Tam istediğimiz gibi muazzam oldu. Hamurumuz hazır. Şimdi buna şekil verme işlemine geçiyorum. Hamuru rahat bir şekilde açabilmek için bu büyük gelecek çünkü şu şekilde ikiye bölüyorum. Bir tanesini şimdilik kenara alıyorum. Zemine yapışmasın diye açacağım zemini şu şekilde bir parça unluyorum. Hamuru şu şekilde başta elimle açıyorum. Şimdi bunu merdane ile açacağım için başta üzerini şu şekilde unluyorum. Bu sayede yine yapışmasını engelleyeceğim. Şu şekilde inceltiyorum. Gerçekten çok basit. Şu şekilde zaten bir kere üzerinden geçtim. Görüyorsunuz tam istediğim neredeyse inceliğe ulaştı. Şöyle bir tane daha geçiyorum ve tam istediğim İnceliğe ulaşmış oluyor. Şu altındaki bisküvisi bir parça kalınlaşacaktır piştikten sonra. Biraz kabaracaktır içerisinde yumurta olduğu için. Bilerek kabartma tozu koymadım böyle çok kalın olmasın diye. Bence bu açtığımız kalınlık çok ideal ve buna şimdi şekil verme zamanına geldik. Şöyle bir bardağımız var. Şöyle göstereyim. Tam çay bardağının iç kısmını tam giriyor. Tam istediğimiz gibi çay bardağıyla şekil vereceğiz. Klasik çay bardağıyla. Şöyle tutuyorum ve üzerine şu şekilde bastırmamız yeterli ve inanılmaz basit ve çok da keyifli bir işlem. Şuna bakın ya. Böyle bastırdığınız gibi yuvarlak şekiller elde edebiliyorsunuz. Muazzam bir şey. Ve hepsini bu şekilde yapıyorum. Bunu dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Başta şu kenarlarını böyle sıyırmanız gerekecek rahat bir şekilde çıkarabilmek için. Dibine gire gire bu şekilde sıyırıyoruz başta ve şöyle spatulanın üzerine alıyoruz. Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisinin üzerine ekliyorum. Hepsini bu şekilde fırın tepsisinin üzerine ekliyorum. Tüm bisküvitleri bu şekilde tepsiye aktardım. Şimdi artık bunu fırınlayabilirim. Fırının kapağını açıyorum. Tepsiyi fırına ekliyorum. Bunu altlı üstü fanlı olacak şekilde 150 derecede tam tamına 15 dakika bu şekilde pişiriyoruz. 15 dakikadır pişiyor. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Oo, şuna bakın ya. Tam istediğim kıvamda oldular. Mis gibi gözüküyorlar. Şimdi bunu kendi haline bırakıyoruz. Oda sıcaklığına gelmesine izin vereceğiz. Tarifimizin birinci aşaması tamam. Şimdi bunu kenara alıyorum. Dediğim gibi oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Diğer taraftan ben marshmallow'unu yapacağım. Tarifin birinci aşamasından sonra şimdi de ikinci aşamasına geçiyorum. Malzemeleri ayarladım. Şimdi ikinci aşamanın yapılışına geçiyorum. 3 tane yumurtam var. Yumurtanın beyazıyla sarısını ayıracağım. Sadece beyazını kullanacağım. Beyazını buna kırıyorum. Şöyle tutuyorum yumurtamı. Rahat bir şekilde ayırabilmek için şu şekilde başta tek tarafa toplayın. Zaten bu şekilde akacaktır gördüğünüz gibi. Tamamından sıyırabilmek için şöyle avucunuzun arasına alın ve bir avucunuzdan diğer avucunuza zaten şu şekilde alarak tüm beyazını alt tarafa akıtabilirsiniz. İşte olay budur. Bir beyazını aldım. 3 yumurtayı da bu şekilde kırıyorum. Yumurta beyazlarım hazır. Şimdi bunları çırpma işlemine geçebilirim. 3 yumurta beyazını da bir karıştırma kabına ekliyorum. Bunu iyice çırpıyorum. Bunun iyice köpük kıvamına gelmesi lazım. İyice kıvam alması gerekiyor ve durmadan bunu bu şekilde çırpıyorum.
Bu işlemi yaparken diğer yandan da ben durmuyorum ve şiresini hazırlıyorum.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Yarım su bardağı su ekliyorum. Böyle jelatin aldım. Jelatinin içerisinde 20 gram jelatin bulunuyor. Şu arkada yazıyor zaten, görüyorsunuz. Bunu metrodan aldım. İçerisinden 20 gramlık jelatini çıkardım ve hepsini ekliyorum.
Eğer orijinal marshmallow yapmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka glukoz şurubu kullanmak zorundasınız. Bunun kaçarı yok. Yani kıvamlı böyle orijinal birebir marshmallow'u glukoz şurupsuz yapamazsınız ve yarım çay bardağı glukoz şurubunu bunun içerisine ekliyorum. Ben bunu metrodan almıştım. Metroda bulabilirsiniz. İnternetten de temin edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Çeyrek çay bardağı glukoz şurubu bir bardağa aktardım. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde tencerenin içerisine ekliyorum. Ve bunu kısık ateşte şu şekilde karıştıra karıştıra iyice pişireceğiz. Tam kıvama getireceğiz. İstediğimiz kıvama geldikten sonra yaptığımız daha deminki yumurta beyazının içerisine yavaş yavaş aktararak karıştıracağız. Bu yaptığınız şekerli karışımla yumurta beyazı karışımını aynı anda pişirmeniz, aynı anda halletmeniz gerekecek. İkisini aynı anda yapmanız gerekiyor. Yani burada destek almak zorunda kalabilirsiniz. Size tavsiyem başta bu karışımı yapın. Bunun pişmesine yakın yumurta beyazlarını çırpmaya başlayın. İkisi hazır olduğu zaman birleştirin ikisini. Görüyorsunuz bu yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Başta kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra size dakika vereceğim. Bu arada bunun dibinin tutmaması için ve topak topak olmaması için bunun sürekli bu şekilde çırpmanız gerekecek. Ve bunu sakın yüksek ateşte yapmayın. Böyle tüm püf noktalara uyarsanız muhteşem bir marshmallow'unuz olur. Zaten göreceksiniz malzeme ısındıkça tek parça haline gelecek, homojen bir kıvama gelecek ve tam istediğimiz kıvamda olacak. Görüyorsunuz tek parça haline geldi. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Bu kaynamaya başladı. Şimdi 5 dakika tutuyorum ve 5 dakika boyunca bunu bu şekilde pişiriyorum. 5 dakika boyunca pişireceğiz, kaynatacağız. Diğer yandan da ben bunu 5 dakika boyunca bu şekilde çekiyorum. Yani ikisini aynı anda hazır hale getireceğiz. Hem bunu hem bunu. Sürekli bu şekilde karıştırarak 5 dakika boyunca pişirdim ve şimdi artık ikisini karıştırabiliriz. Bir yandan çekiyorum, diğer yandan döküyorum. Azar azar dökmeniz gerekecek. Aynen bu şekilde diğer yandan çekiyorum. Evet, hepsini döktüm ve şu kıvama bakın, mis gibi oldu ve bunu iyice böyle 2 dakika boyunca bu şekilde çırpıyorum. Kıvamı çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Şu an biraz cıvık ama bunu 3 dakika dinlendireceğiz. Çok fazla katılaşmana sakın izin vermeyin. Yani çok fazla katılaşırsa bu sefer kurabiyenin üzerine koyduğumuzda böyle pütürtülü kalır. Bu da istemediğimiz şey. Soğudukça kıvama gelecektir. Böyle sert sert olacak. Yani tam bir marshmallow kıvamı. Yani şöyle söyleyeyim size, eti pufun kıvamında olacak tam da. Bir tane poşetim var. Buzdolabı poşeti. Şöyle uç kısmını şu şekilde makasla kesiyorum. Uç kısmını kestim. Tam istediğim gibi. Bunu bir parça soğuttuktan sonra, yani 3-4 dakika soğutuyoruz. Daha sonra kullanıyoruz. Daha sonra poşetin içerisine ekliyoruz. Şimdi bunun içerisine yaptığım marshmallow'u ekliyorum. Şimdi marshmallow'umdan bir parça alıyorum ve şu şekilde poşetin içerisine ekliyorum. Poşetten kurabiyenin üzerine şu şekilde sıkıyorum. Eğer bunun kıvamı çok cıvıksa biraz böyle buzdolabında soğutabilirsiniz. Bu tam istediğim kıvamda şu an. Şöyle tutuyorum ve üzerine bu şekilde aktarıyorum.
İşte olay budur. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Şöyle tutuyorum ve sıkıyorum. Şuna bakın. Mis gibi olacak ya. Muazzam gözüküyor. Tam ortasına denk getirin. Şu şekilde yavaş ve dikkatli bir şekilde sıkın. Ve işte olay budur ya, muazzam oldu. Tam kıvamında oldu. Soğumasını bekleyince tam istediğiniz gibi oluyor. Erken sıkarsanız böyle yayılmaya başlar, sıvı oluyor. Eğer böyle cıvıksa biraz daha bekleyin, iyice soğumasını bekleyin. Çok fazla soğuyunca da bu sefer istediğiniz şekli veremiyorsunuz. O dengeyi iyi yakalamak gerekiyor. Deneyerek bunu yapabiliyorsunuz zaten. Şimdi şöyle Hindistan cevizini bir tabağın üzerine koydum. Şöyle bir tanesini tutuyorum. Şu şekilde her tarafına Hindistan cevizinden şu şekilde yediriyorum. Oh, mis gibi olacak ya. Şuna bakın ya, iyice yapıştı. Gördüğünüz gibi muazzam gözüküyor bence. Şimdiden ben heyecanlanmaya başladım bile. İşte olay budur. Muazzam oldu ya. Bu tamam. Bunu şöyle kenara alıyorum şimdilik. Şöyle elimde kakaolu süsleme var. Şimdi kakaolu süslemeyi de aynı şekilde daha demin yaptığım gibi, Hindistan cevizi yaptığım gibi şu şekilde yediriyorum. Her tarafına dikkatli bir şekilde şu şekilde yedirmeniz gerekecek. Hiçbir gözeneği böyle boş kalmasın. İşte olay budur. Bu da tamam. Bunu da şu şekilde alıyorum kenara. Şimdi de elimde şöyle renkli süsleme var. Bunu da aynı şekilde yine diğerlerine yaptığım gibi şöyle batırıyorum. Şuna bakın, bu da oldu. Bunu da şu şekilde alıyorum. Ya şunlara bakar mısınız ya? Çok güzel gözüküyor ya. Rengarenk mis gibi. İnsan heyecanlanıyor gerçekten. Şimdi hepsini bunlar gibi yapıyorum. İşte olay budur. Hepsini süsledim. Tam istediğim gibi oldular. Görüntü bence tamam, benzedi. Emin olun kıvamı da benzedi. Marshmallow'u yapmak gerçekten böyle kolay değil aslında, öyle söyleyeyim size. Kıvamını tutturmak kolay değil ama tüm püf noktaları verdim ben size. Bu orijinal birebir eti puf olmuş oldu zaten, öyle söyleyeyim size. Çünkü marshmallow'un kıvamı dört dörtlük oldu. Ve böyle istediğimiz kıvamı yakalayınca gerçekten insan mutlu oluyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi bunları yarım saat kendi haline bırakıyoruz. Yarım saat isterseniz dolaba koyarsınız, isterseniz dışarıda da bekletebilirsiniz ama yazın yapacaksanız dolapta bekletmeniz daha mantıklı. Ve yarım saat bunları kendi haline bırakıyorum. Evet, yarım saat beklettim. 3 farklı türden de birer tane aldım ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Başta Hindistan cevizliği alıyorum ve şöyle kıvamını göstereyim. Şuna bakın. Tam eti puf kıvamında olmuş ya. İşte istediğimiz kıvam tam da bu. Şöyle bastırdığımız zaman dışarı çıkıyor, görüyorsunuz. Tam marshmallow olmuş. Bu da tam istediğimiz bir şey. Kıvamı tamam. Şimdi şöyle bir tane tadına bakıyorum.
Yani gerçekten muazzam olmuş. Gerçekten benzemiş. Sadece tek bir farkı var. Kurabiyem biraz daha benim böyle kıtır. Dışarıdan aldığımız Eti Puf'un kurabiyesi biraz daha böyle yumuşak ama lezzet olarak birbirine çok yaklaşmış. Burada zaten belirleyici olan faktör marshmallow'uydu. Marshmallow'u da tutturmuşuz. Kıvamı tam istediğimiz gibi. Şöyle devam ediyorum. Gerçekten muazzam ya. Buna devam edeceğim ben. Bunların da tadına bakmak istiyorum. Şöyle şunu tutuyorum. Şu kakaolu olan. Şöyle devam ediyorum. O dışındaki şöyle söyleyeyim. Bunlar da böyle çıtırtılı ayrı bir keyif veriyor. Çok güzel olmuş ya. Şöyle devam ediyorum. Muazzam. Ya biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Son kez şunun da tadına bakayım. O dışındaki pasta süsü böyle dediğim gibi çıtır çıtır farklı bir aroma veriyor. Çok iyi. Benim favorimi soracak olursanız ben şöyle göstereyim. Hindistan cevizliye bayıldım ya. Muazzam olmuş. Çok yakışmış. Şöyle devam edeyim buna, bitireyim. Çok iyi ya. İşte olay bu ya. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.